Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölüm gerçekten çok korkunç olacak. Lan sesi kız. Bu bölüm ışıklar kapalı Granny oynayacağız. O zaman hemen başlayalım. Extreme'de oynamıyoruz. Artık yok. Biliyorsunuz ki Slendrina videosunda parmağım çok çıkmıştı. Artık nasıl yürütüyorum parmağımı? Parmağımı şurada şey var ya, telefonumuzun kamerası. Ona değdirmemeye çalışacakmışız. Ben de oradan oynuyorum işte. Buralara bakalım. Burada hiçbir şey yok. Burada Slendrina'nın var. Tamam ya, çok da yavaş oynamayalım. Azıcık parmağımız gözükse bir şey olmaz. Şöyle gidiyorum. Burada Karkey vardır kesin. Ya da Şipak Buluk. Karkey. Arkadaşlar bugün arabadan mı kaçsak yoksa şeyden mi? Aa dur lan. Şurada şey vardı, doğru. Seni şuraya alalım. 2 dakika olmuş. Göt diyoruz. Tamam. Aa, bu sefer de orada da el vardı. Ya başlarım ya. Ayağa kalkıp şey yaptığımda parmağım gidecek. Tabii o kadar da olur. Daha kanalizasyona gitmedik. O da sıkıntı ya. Daha kanalizasyona da uğramadık. Kanalizasyona uğrayıp oradan birçok... Ama biz hala nereden kaçacağımıza karar vermedik. Arabadan mı kaçsak kapıdan mı? Bence arabadan daha basit. Bu yüzden şeyden kaçak. Ya hangisi daha yakın gelirse işte. Ya arabadan ya da şeyden. Ya kaçacağız işte ya. Her şeyi uzatıyorum. Burada Weapon Key varsa adamın dibiyiz. Göt varmış. Hammer'la gidelim o zaman, şu işlerimizi yapalım. Hammer'la biliyorsunuz ki gerçekten gayet bir sürü iş yapılacak. Çok konuşmasaydım ya. Zaten keseceğim bu videoyu. Kesin keseceğim. Video uzun olacak illa. Şu şeye de bakalım. Lan kesin resim çıkacak. Hiçbir şey çıkmadı. Göt. Şu kapıyı açalım. Şunu açalım.
Abi bu arada çok cin varmış gibi ya. İlk uzun videomu attığımdan beri bu babamın odasında video çekiyorum. Bu odada cinli. Ya meat çıktı. Ben meat'i nereme sokabilirim kardeşim ya. Oy. Gerçekten adam akıllı bir şey. Ha, burada da place var. Sevkiyi alamayız. Azıcık parmak gözükecek. Oradan dikkatlice gitmem lazım da. Sen olsan bari. Sen olsan bari ya. Sen olsan bari. Şarkı söylemeyi kes. Bu bıraktı herhalde bize. Aynen. Şimdi arkadaşlar kanalizasyona gidiyoruz. Ve biz neden ben pratik modda oynuyorum? Ulan biliyorsunuz ki ebesinin nikahı kadar video atacağız. Bu video bayağı uzayacak. Bu videoyu harbiden keseceğim. Çok şey bu video. Kötü. Abi biz daha hiçbir şey bile yapmadık. Daha nereden kaçacağız onları şey yapalım. Yapamadık bile. Daha biz bir bok bile yapamadık. Edemedik, sıçamadık. Büyük sorun. Şuraya bakmadık. Buradan Jukville çıkar. Evet, doğru tahmin. Doğru tahmin ediyoruz. Elmamızı lüplüyoruz. Uy, güzel attım. Al şunu. Şu mutfağı bir lüpleyelim. Buradan karpuz çıktı mı çıkmadı. Koş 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 koş. Hop hop. Burada bir şey var mı? Wrench var, çok iyi. Şurada shotgun birinci parçası vardı. Ama bunlar bizim işimize yaramayacak. O yüzden bu bizim için büyük bir sıkıntı. Böyle ama. Oy. Parmağım uzunmuş. Hop. Biliyoruz. Okeysin abim. Kesin Jukville'in bir parçasını bulmuştuk. Jukville'in ikinci parçası da arkadaşlar %100 şeyde çıkacak. Şu en çok çıkan yer var yani. Ya anlatamam ama neyse. Burada remote kontrol var. Oradan inşallah diğer makas da olsa yine de bir makas çıkar. Makasa ihtiyacımız var. Kapıdan kaçak abi. Kararımı verdim şimdiden. Bu videonun 8 dakikasını kısacağız. Çünkü 16 dakika sürecek. Arabadan mı kaçsam? Eğer oradan padlock key çıkarsa çok villi yerden. Aa, biz Birdseed'i görmüştük arkadaşlar. Biz kuşun yemini görmüştük. Daha Hammer'la burayı açmadık lan. Evet. Jukville de buradan çıktı. Ve 2 numarayı açacakmışız. O kesin. Yapacağız abi. Bu video her şeyi yapacağız. Edeceğiz, sıçacağız.
Tam aslında şu an güzel gittik. Arabadan kaçalım. Ya oğlum ben de bir fikrimi veremedim ya. Arabadan mı kaçsak kapıdan mı? Büyük sorun. Seviyorsan Master Key çıkmaz. Ya senin ben götünü. Ulan Master Key çıksın diyecektim. Master Key nereden çıkacak? Asansörden. Asansörden de karpuz çıkacak. Daha kodu bulamadık. Kod da büyük bir ihtimal. Tamam arkadaşlar, şu an oyun bitirdik mesela. Şu an oyunu harbiden bitirdik. Neden diyeceksiniz? Hemen anlatayım. Bu remote kontrolden kod çıkacak. Sonra biz gideceğiz. Bird Seed'i koyacağız. Bird Seed'i koyduğumuzda Bird Seed'i de koyduğumuzda oradan makas var. Oradan kod çıkacak. Asansöre gideceğiz. Oradan karpuz alacağız ve oyunu bitireceğiz. Şimdi kuşun yemi neredeydi? Kuşun yemi bahçedeydi. Arkadaşlar bitiriyoruz lan. Kapıdan kaçış. Hem de çok hızlı. Kaç dakika? 11 dakikada çok hızlı. 3 dakikasını da keseceğiz yani. Arkadaşlar. Ayağa kalk. Şu an video bal gibi çıktı. Yani video güzel. Videolarım güzel ama like abone olmayı unutmuyorsunuz. Sadece bir videosunda şey yaptınız, o da kötü. Yani Granny. Granny videolarımı seviyorsunuz. Videoyu kimse sevmiyor ama ben eğlencesine oynuyorum. Ekstradan video olsun diye. Biliyorsunuz ki FIFA 24 çıktı. Onun da videosunu yapmayı planlıyorum. Evet. Rakam herhalde 2 yazıyordu. Arkadaşlar son saniyede geldik. Ne oldu? Bokumu ye. <laughs> Tamamdır, onu fake'imizi de attık. Allah'ım hadi ne olur. Hiçbir şey mi? Oradan makas çıkacak. Şu Wilchang'ı buldum. Nereden mi buldum? Üst kattan buldum. Şu üst kat var ya, orada tuvalete gidiş var, kısa yol. Oradan buldum. Evet arkadaşlar, ben buraya geldim. Buradan Wilchang çıkacak. Yani şuradan Wilchang çıkacak. Ondan da karpuz çıkacak. Kanalizasyonda çıkacak. Hemen. Evet. Hadi. İşte bu.
Koş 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 koş. Sizinle birlikte bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu Granny videosundan da bu kadarlık da InShot'la editleyeceğim şimdi. Sonra atacağım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Eğer böyle Granny videoların devamını gelmesini istiyorsanız.